Esaret 247. Bölüm Fragman Analiz. Annesi Orhun'a dün gece nerede olduğunu soracaktır. Yoksa onunla mıydın diyerek merakını gidermeye çalışacaktır. Annesi Orhun'a Hira'dan bir iz kalmayacak bu evde diyerek söz verecektir. Orhun çalışanlara da Hira'nın artık eve dönmeyeceğini söyleyecektir. Hira ise yaşadığı kabusa inanmamaktadır. Orhun'un ona inanmamasına üzülmüştür. Neva ise Cüneyt'e Hira'nın onun iyi niyetini anlayıp karşılık vereceğini ve onu seveceğine inandıracaktır. Cüneyt ise buna inanmak istediği için keşke sen haklı olsan diyecektir. Kenan ise Nurşan'ı kendinden uzaklaştırmayı başarmıştır. Ama kalbi ondan uzak duramayacaktır. Nurşan'a çiçek gönderecektir. Nurşan da bu hediyeye şaşıracak, bir anlam veremeyecektir. Abisi Ali'nin hastalandığını Hira'ya haber verecek. Orhun ise Ali'nin ona ihtiyacı olmadığını söyleyecektir. Hira hiçbir yere gitmiyorum diyerek Orhun'un karşısına dikilecektir.